Evet, gelelim matematiksel fonksiyonlara. Yine hazır fonksiyonlardan. Ay şimdi şuradan başlayalım. Abs fonksiyonu e, mutlak değeri alıyor. Eksili değerleri artılı olarak ekrana yazdırıyor. Buna eksi on değerini verdiğimiz zaman on değerini verecek. Eksi yüz verirsek işte bunun artılı versiyonunu bize verecek. Round'a geldiğimiz zaman bu bize yuvarlama yapıyor. Genelde yukarıya doğru yuvarlar. E, pardon. En yakın kısma yuvarlıyor. Ceil fonksiyonum yukarı doğru yuvarlıyor. Floor fonksiyonum, floor ne amına koyayım, floor işte tam, taban. Bu tabana yuvarlar. Random fonksiyonum bize rastgele sayılar üretmemizi sağlıyor. bir ile yüz arasında rastgele sayılar üretiyor. Ee, Echo min, echo max. Bizim bu fonksiyonlarımız verilen öğeler içerisinde minimum ve maksimum olan değerleri almamızı sağlıyor genel hatlarıyla. Tarih fonksiyonlarına bakacak olursak genel haliyle echo date diyerek anlık olarak e, tarihi alabiliyorum. Bunun içerisine belli parametreler göndermemiz gerekiyor. Y M D bunlar format şekli internette oldukları yapay zekada sorarsınız. Y M D bugünkü tarihi veriyor. H I S kısmı ise bu saat kısmını verecek bize. Bu kısım ise bize e, işte gün ve tarih olarak geri çevirecek. Burada ihtiyacımız olan kısımları yine internetten aratarak ve yapay zeka soraraktan kullanacağız. Çok fazla ezberlemenize gerek yok. Önemli olan kısım tarih, belli bir tarihi formatlama ve ona göre işlem yapma kısmı olacak. Şimdi gelin bize bu fonksiyon videosunun gerekli kısmına, dosya işlemlerinde. Ee, bizim belli başlı fonksiyonlarımız var burada bol bol. Şimdi e, dosya fopen'la biz bir dosya diyoruz veya dosya varsa dosyanın içeriğini okumamızı sağlıyor ve dosyayı açmamızı sağlıyor burada. E, içerik yok, içerik yoksa oluştur dediği dosyamız yoksa bulunduğumuz dizine örnek T X T adında bir dosya oluşturacak. Şimdi ben burayı yenilediğim zaman şurada örnek T X T oluşmuş olacak. Tabi içerisi boş bunun. Fwrite fonksiyonunu kullanarak da e, biz bir dosya içerisine e, metin, yazı bir şeyler koyabiliyoruz. Hemen bir sayfa yenilediğim zaman boş olan örnek T X T dosyamın içerisine burada parametrede göndermiş olduğum bu bir test dosyasıdır şeklindeki metni buraya ekleyecektir. Üçüncü kısımda ise fclose'da da açtığımız dosyayı tekrar kapatmamız gerekiyor. E, file put contents e, fonksiyonumuzla bir dosyanın içerisine direkt olarak e, bu işlemlerle uğraşmadan hemen bunları kaldırıp buradan e, bir dosya İçerisine metinleri koyabiliyoruz. Hatta dosyamız yok ise bunu da file put content direkt olarak oluşturabiliyoruz. Örnek T iki T X'e baktığım zaman burada parametrede gönderdiğimiz değeri dosyanın içerisine yazmış oluyor. File get contents, bu kısımda biz e, dosyanın içeriğini okumamızı yarıyor. Ha, biz bu file file put content, get content, bunları nerede kullanacağız? Ee, örnek veriyorum, cache'leme yaparken ilerleyen yerlerde ön bellekleme yaparken veyahut da base altmış dört formatında resimleri olduğundan daha küçük boyutlarda yüklemeye çalışırken file get content, put content, put'la resimlerimizi setleyeceğiz, buraya koyacağız veya verilerimizi koyacağız. Daha sonra okumak için de get content'te içeriğimizi alacağız. Şimdi bu içeriği baktığım zaman örnek T X T'nin içeriğini bize okuyacak. Dosya içeriği merhaba, bu bir test dosyasıdır diyerek bize geliyor. Örnek T X T'nin içeriğini okuyor. Burası şöyle diyelim, ilk oluşturulan dosya şeklinde diyelim. Gördüğümüz gibi get content ile bunun içeriğini okuyoruz. Şimdi file exist fonksiyonu bizim için önemli bir fonksiyon. Dosya yükleme işlemlerinde veya da update işlemlerinde daha önce yüklenmiş mi var mı kontrolünü, özellikle işte resim yüklediğimiz zaman resimleri güncelleme yaparken eski resimlerin silinmesi e, için kullanacağımız veyahut da kontrol amaçlı bir cache'leme yaptığımız zaman bu cache'de var mı yok mu kontrol yapacağımız zaman file exist'te dosyanın olup olmadığını e, bu fonksiyonu kontrol edeceğiz. Dosya varsa true dönecek, yok ise bize false diye dönecek. Şu an örnek T X T dosyasını aratmış olduk burada. Örnek T X T'miz mevcut olduğu için bize tabi dosya mevcut olarak geliyor. Unlink'te de ise unlink fonksiyonunda ne işime yarıyor? Silme işlemine yarıyor. Örnek iki T X T'yi ben burada çalıştırdığımda artık bu olmayacak. Bunu tekrardan çalıştırsam bana hata verecek. Çünkü buradan örnek dosyayı bulamayacak. Burada file name'deyken buraya başka bir şu an e, direkt burada index P H P'de çalıştığım için ve aynı dizinin içerisinde olduğu için direkt olarak dosya ismini verebiliyorum. Farklı dosyalarda ise ona göre dosya yoluyla beraber belirterek e, file name'ini vereceğiz. Direkt olarak nokta atışı dosyalarımızı silmeye çalışacağız burada. File size, file size ile de ne yapacağız? Dosyamızın boyutunu kontrol etmek istediğimiz zaman yirmi bir byte'lık bir T X T dosyam varmış. İlerleyen zamanlarda lazım olabilir, olmayabilir ama böyle bir fonksiyon olduğunu, böyle bir işlevi olan şeyler olduğunu e, bilmeniz, farkında olmanız sizin için iyi olacaktır. Fgets ve fof e, dosyayı satır satır okuma. E, şimdi biz biz burada file get content aldığım zaman dosyanın hepsini tek bir satır olarak alacağımızı varsayın. Öyle düşün. Örnek T X T'ye gidelim. Şunu mesela çoklayalım. Şu şekilde. Ben bunu böyle okuduğum zaman artık satır satır olduğu için burada ne yapabiliyorum? Her bir öğeyi mesela satırına göre e, işleyebilirim. Veriyi manipüle edebilirim. Readable is writable da, bu da dosya izinleriyle alakalı. Dosya, yani yazma iznimiz var mı? Sadece okunabilir bir dosya mı olduğunu kontrol etmemizi sağlıyor. Rename ile e, ne yapıyoruz? Dosyamızın ismini değiştirebiliyoruz. Şöyle örnek T X T'yi değişti T X T olarak değiştirelim. Değişti T X T oldu tabi bize. E, copy ile de kopyalama işlemi yapılıyor. Yine aynı şekilde biz file get contents'ta ne yapıyorduk? Dosyanın içeriğini al- alabiliyorduk. Biz bunu ne yapabiliyoruz? Ee, şeyle beraber, şu an ismi değişti olduğu için ben bunun ismini değişti yaparsam H T M L'in içerisine verilerimi gömebiliyorum. Bu şekilde genel olarak dosya işlemlerim bu şekilde. Bunları ezbere bilmenize gerek yok ama ne olduğuna aşina olmanız önemli. Ee, ilerleyen yerlerde, yüksek trafiğe gireceğimiz yerlerde bunları kullanacağız. Cache işlemi yaparken kullanacağız. Base altmış dört formatı resim işlemi yapılır kullanacağız. Kullanacağız da kullanacağız. Ee, iyice detayına kadar bilmenize gerek yok ama böyle bir şey olduğunu bilmeniz yeterli.